1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kerem'le bir kale savaşları oynuyoruz. Buna özel bir işte 3 like bize fazla görmezsiniz. İnşallah güzel olur. Başlayalım mı Kerem?
Başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Kanka ateş savaşları diyelim bence biz.
Aynen, <laughs> buna bir ateş savaşları diye hadi bismillah diyelim girelim. Şimdi
Ya arkadaşlar ben bunun amacını anlatayım.
evet.
Aynı kale savaşları gibi.
Aynen Kerem.
Hani kale savaşlarında yün var ya, o kırılıyor ya yün. Bunda da arkadaşlar sadece ateş söndürülecek.
Evet arkadaşlar.
O kadar.
Aa, okey, ben de başka bir şey. Teşrifler arkadaşlar yeni bu arada. <clears throat> Oha, bifteklere gel be. Ok yay olsun mu?
Fark etmez.
Olsun ya.
Kanka çıktı mı chest'ten?
Hı, çıktı bende, çıktı.
O zaman tamam.
Yumurtacı aynen, yumurtaları olmazsa olmaz. Yani bunlar da olmazsa olmaz. Senesi yani bir alsak da kötü de olmaz yani. O blok bayağı bir lazım. Şimdi abi hemen başlayalım. Hemen başlayalım mı kanki?
Tamam kanka.
Hemen başlayalım. Sen şimdi öleceksin yani %80 falan dermişim, sonra <laughs> kazanıyormuş gibi sen ölürüm yani. İnşallah görmezsin beni.
Geldin mi la?
Ne bileyim yani, gelmemiş de olabilirim.
Geldin oğlum ya. Çünkü çıt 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 diye ses geliyor.
Oğlum, nasıl çıt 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 diye ses geliyor.
Fare sesi.
Yo.
Tabii oğlum. Aa bak bak ortaya gitmiş.
Aa. Koş koş koş. Abi onun oku çok kötü diyecek ki. Altıma sıçtım. <laughs>
Oğlum be.
Abi.
Hadi lan.
Abi. Bu ne? Gözünü seveyim Kerem, bir ortaya gideyim.
Salak fare tutunma. Abi atamıyorum.
Ah!
Droplanıyor.
Gözünü seveyim. Of of aldım. Aa vallahi diamond kılıç vallahi. Abi of, şunu bir giyeyim abi. Bunu da buraya aldık mı? Bu ne? Yani
Aldı ya. Üf.
anında sağlığımı alırım abi. İzin ver de geçeyim.
Ben bitirmesem bari.
Ya ben şimdi ne olur bir şuradan hemen abi. Şöyle tarayayım şöyle ne olur ne olmaz. Sonra acaba gitsem mi? Abi bileceksin. Var kısa sürecek gibi arkadaşlar. Hemen 2 dakikada oyunu bitirebilirim yani. Ki kendime güveniyorum. Oh abi! Sıçrıyordum az kalsın.
Nasıl düşmedin la?
Düşmem, asla asla düşmem. Uy, işte böyle vururlar. Kerem. Kerem git git. Heh, oraya git, oraya git. Heh, çok güzel.
Oğlum kızıltaşı yakamıyorum.
Aa, anladım anladım. Abi sana. Aa, şerefsiz.
Lever falan yok ki, nasıl yakacağım?
<laughs> Tamam tamam abi devam et. Abi devam et. Abi düşersek var ya, kendimi affeder miyim bilemiyorum. Oğlum, bırak kanalları açık kalsın. Oh, Kerem! Kerem! Korkudan altıma ediyordum bir dakika. <laughs> Kerem. Kerem. Aa, vurdum. Abi nasıl vuruyor mu? Şerefsiz. Oy. Master yaptı. Yok artık. Yok artık, daha neler.
<clears throat>
Kanki birazcık kartı alayım ya. Canın gidiyor mu senin?
Kanki rejenlendi de şey hiç acıkmıyoruz yalnız. Pis.
Aynen bir kanki iki Allah vurma. Lan lan. Lan vurma.
Yalnız kanka ateş topunu falan atamıyoruz ki.
Abi şu Teşvik oku çok güzel lan, vurma gitti ha.
Lever falan olta yay.
Kanki iyi bak bak iyi bak.
Çakmak taşı, TNT, toprak. Baktım kanki. Aha geldi bu çocuk.
Abi şunu abi vurma gözünü seveyim bak. Vallahi sinir krizinden ölürüm. Abi vallahi sinir krizinden ölürüm abi. Abi vallahi şu an altıma ettim abi. <laughs> Lan lan. Kerem bak. Düşürme. Kerem düşürme. Heh, o tamam. Tamam. A. A. Al, alırsın. Alırsın içine.
Abi bir dakika, oyun kastı bir dakika. Ha tamam, düzeldi düzeldi.
Bana ne abi?
Lan.
Abi sen öleceksin. Of. Abi vallahi master öldürürsem yaşadım. Of. Abi. Nasıl vuruyorum lan? Abi mükemmel vuruyorum.
İnşallah düşersin.
İnşallah düşmem arkadaşlar. Of. Of. Ah düştüm.
Ye ye ye.
Abi düştüm. Abi düştüm. Game rule aldın değil mi?
Evet.
Oh tamam tamam, game rule almış arkadaşlar. Abi eğer gidersem mükemmel olur. Çok da güzel olur yani. Abi. Hadi yolu yapsana hadi. Hadi yolu yapsana. Güveniyor musun kendine Kerem?
Kendine güveniyor musun Kerem? Var mısın yok? Aha! Abi bittin. Düşeceksin abi. Abi düşeceksin.
Popom acıdı, bekle, popom acıdı.
<laughs> Abi. Abi gelme. Gözünü seveyim gelme abi. Hop. Hop. Ah düştü abi. Abi düştü. Aa bana geldi lan. Oha. Gelme. Gözünü seveyim Kerem gelme. Gözünü seveyim Kerem. Kerem gözünü seveyim gelme. Aa silverfish lan. Abi silverfish.
Nereden çıktı oğlum onlar?
Al lan dur. Ah, ah, abi abi deli misin? Deli misin? Deli misin? Hop, ah Kerem şerefsiz. <laughs> Adam spam yapıyor. Şerefsiz Kerem'in sonu. Kerem! Ah kırdı kırdı.
Ya.
Oo! Arkadaşlar arkadaşlar yendim. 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 Lan vurma.
Bastır ya. Tamam kanka, bekle bekle.
Aa, ah ölüyorum. Aa öldüm mü? Kanka bir vursan öleceğim ama. Osursan öleceğim şu an. Oh, yenmenin işte verdiği duyguyla aldım aşağı Kerem arkadaşlar. Vallahi ne diyorsun Kerem?
Kanka bir şey demiyorum. Sadece bunu durdurmalıyız.
<laughs> Kanki ne yaptın? Kanki su yap ha.
Sinirden şunu yapacağım abi.
Abi. <laughs> Abi duvarın içine geçtim. Abi öldüm neyse. Neyse arkadaşlar.
Sana sinir oldum.
Abi mükemmel ya. Neyse arkadaşlar böyle yine serilerin devamını istiyorsanız bize işte yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.